Sevilmeyen Kız birinci bölüm. İyi seyirler. Geç dedim sana pis kız. Pis ya. Odam neresi? Burası pislik. Çık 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 çık. Çıkı çıka. Hı. Tamam. Rahat. Anne, baba, size bir şey söyleyebilir miyim? Söyle kızım. Söyle. Ben o pis kızın yanına gidebilir miyim? Git. Ya da gitmeyeceğim. Peki kızım, ben üstümü değiştireceğim bu arada. Çıkar mısın? Tamam anne. Şöyle giyineyim de bizi fakir sansınlar. Kaçırdığımızı öğrenmesinler. Bey sen de şunu bir giysene. Tamam, ben şuradan giyineyim. Şöyle. Evet. Şöyle. Ne oldu ki? Bizi fakir sansınlar. <laughs> Neyse tamam, şurada şöyle ne oynayacağım? Telefondan acaba Li Açtak oynayayım mı? Biraz da ben. Ah şöyle. Neyse kapat. Çık çık çık. Pis kız bana bak. Efendim. Ben oyuncak alacağım. Büyük gemi şundan. Şundan şundan. Hepsini alacağım. Hepsini alma. Alacağım. Bir tane bu bebiş kalsın. Bir tane de bu bebiş. Ha ha ha. Gemiyi de aldım. Anne gemi buraya atıyorum ben gemiyi. Attım. Yüzsün. Bak. Bak burası su ya, ben burada suyacağım. Anne ah. Ayşe bir dakika. Bir dakika yalnız. Anne ben su yapacağım. Pis kızı kilitleyeceğim. Çık, çık, çık. Bakar mısın? Efendim. Oyuncak verir misin? Hatta dur ya, kapıyı kilitlememe gerek yok. Çık çık. Ne oldu? Bana oyuncak verir misin? Hiç oyuncağım yok. Şu iki oyuncağımdan başka hiçbir oyuncağım yok. Üf tamam.
Bir tane bundan vereyim. Bir tane de doktorculuk seti. Heh. Al, bunlardan başka bir şey yok. Zaten oyuncaklarım da az. Neyse, robotum var. Gemim var. Bir de... Aa, dur, o hastane şeyine bu uyar. Al. Teşekkürler. Ama bu itfaiye. Bir şey olmaz. Sen onu sürersin, sürersin. Neyse. Robotumla oynayayım ben de. Şimdi buna komşu mu? Buna geliyormuş, oyun oynayacaklar. Ama çok oyuncağım var artık. Oyun oynayabilirim. Çok güzel. Vın vın.
Ben çok Bana ver, bana ver, ver, ver.
İsmin ne? Ya!